Oza Stüdyo'da çektiğimiz Bana Ne İzlediğini Söyle, Sana Kim Olduğunu Söyleyeyim başlıyor. BluTV'ye yeni bir dizi geldi. altı bölümü yayınlandı ve ben hemen bitirdim. Tabii ki zaten her biri on beş dakika. Dizinin adı Deneme Çekimi. Yani bizim dünyamızdaki tabiriyle Audition. Diziyi Aslı İnandık yazmış. Aynı zamanda kendisi başrolünde oynuyor. Semih Gülen yönetiyor. Diziyi bu kadar çekici kılansa aslında hani bugün her iki kişiden biri oyuncu olmak istiyor ya. Bu oyuncu olmak isteyenler bir audition, yani bir deneme çekimine girmek zorundalar. İşte o girerim, iki dakika oynarım, ne olacak ki ben de her türlü yetenek var dediğiniz dünya bu kameranın karşısına geçtiğinizde büyük bir fiyaskoya dönüşüyor. Dizi tam olarak bunu anlatıyor. Merhaba, ben Oya Doğan. Akıl dediğin ince bir çizgide havada yürümek gibidir. Ya iyi bir cambaz olup aşağı bakmadan karşıya geçersin ya da aşağı bakar intihar edersin. Dizi az önce de benim yaptığım gibi bir audition sahnesiyle açılıyor. Ondan sonra Aslı İnandık'ın yani Kübra karakterini bir dönem dizisinde, bir Osmanlı dönem dizisinin setinde Mevlana dizisini yapacak olan uygulayıcı yapımcıya audition verirken izliyoruz. Tabii ki o uygulayıcı yapımcının telefonu değişik bir şekilde çalıyor. Anlıyorsunuz siz aslında ne demek istediğimi. Bu kadar açık konuşmama gerek yok çünkü beni izleyen herkes aslında ne demek istediğimi biliyor. Nargile içiyor bu karakter. Anlıyorsunuz hangi diziyi kastettiğimizi. Ve burada gerçekten çok eğlendim izlerken. Erol Babaoğlu ve Meriç Aral'la beraber oynuyorlar ilk bölümde. O kadar gerçek, o kadar dinlediğim hikaye var ki bu on beş dakikanın içerisinde. Ben izlerken çok eğlendim. Bir de en çok eğlendiğim üçüncü bölümdü. Barış Gönenen'in yönetmen olduğu ve Perihan Savaş'a ben sizi çocukken izliyorum dediği için diziye seçilmeyen <laughs> bir karakteri oynamıştı. Yani biz bu dizide ne öğreniyoruz? Asla bir oyuncuya yaşından bahsetmeyeceksiniz. <laughs> Ve bir karakteri oynarken bir sürü çeşidini deneyeceksiniz. Murat Kılıç'la oynadığı bölüm de çok iyiydi. Benim aklımda kalan bu altı bölümden bu üç bölüm çok net aklımda kaldı. Çok da eğlenerek izledim. Aslı'nın audition vermeye, yani deneme çekimi yapmaya çalışırken nasıl sinir krizi geçirip gülme krizine girdiği geçişlerini izlerken de çok eğlendim. Çünkü arkadaşlar bu omza iyi bakın. Bu omuz var ya, o kadar çok audition alamayan insanın gözyaşıyla dolu ki. <laughs> O yüzden beni çok eğlendiren bir dizi oldu bu. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hele gerçekten başta da söylediğim gibi her iki kişiden birinin oyuncu olmak istediği Türkiye'de ve pıtır pıtır her tarafta oyunculuk okulu açılan bu ülkede Bir audition nasıl verilir bilmek gerekiyor. Keşke bu konuda da eğitim veren birileri olsa. Var birileri ama bizim gönlümüzde yatan bir aslan var. İnşallah o aslanımız Songül'ümüz de bir an önce eğitim vermeye başlar diye düşünüyorum. Bence dizinin en önemli gösterdiği şeylerden bir tanesi, hani bir cümle geliyor ya, ya karakter analizini bile bilmiyorum, ben bunu nasıl oynayacağım diye söyleniyorsunuz ya. Aslında o bir cümleyi kaç tane farklı versiyonda söyleyebiliyorsunuz. Onu da görmüş oluyoruz. Evet, bununla dalga geçiyorlar yaparken ama o değişimin de ne kadar çok şeyi fark ettirdiğini de görüyoruz. Bana ne izlediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye sordum. Deneme çekimi dediniz o zaman. Eğer oyuncuysan ya da oyuncu olmaya gönüllüysen, aman ne var bunda kardeşim, iki tane cümle söyleyeceğim zaten diyorsan ama o iki tane cümleyi söyleyemediğin için günlerce ağlıyorsan ve çok üzülüyorsan, ya alt üstü işimi iyi yapıyorum, hayat mı kurtarıyorum diyerek daha sonra da neden seçilmedim diye gerçekten çok üzülüyorsan, sen gerçekten bir deneme çekimi seversin arkadaşım. Benden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.